Burada sizler için biz ne yaptık? Nusretü'l Cünûd kitabını bastırdık. Neden bastırdık biz bu kitabı özellikle? Çünkü dedi ki bazı zikirlerin okunabilmesi için sayıyla bunların icazetli olması lazım gelir dedik. Şimdi insanlar öyle bir hal oldu ki işte birazdan geleceğiz bu FETÖ meselesiyle alakalı. Herkes de bir tereddüt yaşıyor. Kimseye gidemiyor. Gidememesinin getirisi olarak da sosyal medyada neyi gördüyse işte onunla amel etmeye çalışıyor. Halbuki sosyal medyada da at izi it izine karış. İşte bu mübarekler belki de bugünler için kitaplarına yazıyorlar, yazmışlar. Nusretül Cünüd'de Seyyid Muhammed Nazilli Hazretleri İşte diyor ki ben şu zikrin okumasını falanca mübarekten icazet aldım. Ben de size bunu verdim diye kendi kitabına Muhammed Nazilli Hazretleri yazıyor. Yani bir şeyh efendiye gidip bu noktalarda